Gravity.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu duyuru çok da iyi bir duyuru değil arkadaşlar. Ben bir iki hafta boyunca video çekemeyeceğim. Yani ye- zaten ilk videomda, videomda da söylemiştim arkadaşlar. Ee, yeni ekran, yeni ekran kartı, yeni RAM alana kadar arkadaşlar daha video çekmeyeceğim. Aslında çekeceğim ama yani normal böyle kendi videom falan çekerim böyle kamerayla. İsterseniz bazen böyle duyuru videosu, yani bunun gibi böyle konuşmalar yapabilirim. Yani tam bilmiyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar bugünlerde tam video çekemeyeceğim. Çünkü bir baktım P D'ye girdim. Arkadaşımla öyle sonucaktım ama video çekmeyecektim. Video çekmezken bile o kadar kastı ki yani ben bir iki hafta boyunca ben de bilgisayara girmeyeceğim yani. Hem de benim de sınavlarım başlıyor artık, yani fazla bilgisayara giremeyeceğim. Arkadaşlar yani bu duyuru böyleydi arkadaşlar. Minecraft zaten çekemedim. Ben baş çekiyordum. Bir baktım beş F P S aldığımı görünce tık kapattım yani videoyu da. Yani aslında video çekiyordum. Yani öyle arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir iki hafta boyunca görüşemeyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like'larınızı ve de kötü yorumlarınızı ya da iyi yorumlarınızı hepinin hepsini bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay.